Kombinin kralı budur yani. Al Trendyol linki minki işine girmiş kral.
Laf etmek istemiyorum ama benim kombinlerim bence böyle yorum atan insanlar Pinterest'te görse aynı şeyleri söylemezler. Mesela bu videoda ya- attı, yaptığım kombin Instagram'da böyle duruyor. Bu yine Instagram'a attığım diğer post. Böyle diyen insanların çoğu abi benim yaptığım kombin aynısını birebir.
Abi ben çuval giyeyim, Instagram'la iyi açı iyi ışıkla iyi gösteririm ki onu.
Dışarı çıkıyorum, birlikte hazırlanalım. Üstüme bu crop topumsu şeyle başlayacağım. Buna crop topumsu dememin sebebi böyle dükkanda son kalanı aldım ve buramı belli ediyor ama ona göre kombinlerim ya bunu. Altına şu pantolonu giydim. Ümit'in aldığını aldım bunu ve çok seviyorum. Zaten sürekli giyiyorum.
Oğlum nasıl rahat lan yani bu. Oğlum rahat edemezsin ki, buran dışarıda açık garip, hani tam açık da değil. Şuraya kadar crop olsa mesela diyeceğim tamam, bu yani çekmiş gibi ya.
Evet, sürekli aynı şekilde giyiniyorum. Ben
Ahmet Kaya mı lan o? Ya Mustafa Vance geldi amına koyayım.
Harbiden kaybolur. Neymiş? Abi Luna Park'a
Abi apayrı dünyaların insanları yani amına koyayım ya. Hani Luna Park'a gitmeli kombin diyor. Yani vitaminsiz e, dızo kombini yapacak şimdi.
gitmek kombin
Vitaminsiz dızo kombini. Adama vitaminsiz demiyorum. Ayrıca desem de diyebilirim, ben de vitaminsizim zaten.
gelir mi? Yapalım.
Yapalım.
Arkadaşlar Luna Park'a
Abi siktir git, Minecraft videosu çeken çocuk YouTuber kıyafeti bu.
giderken ben böyle çok karma karışık renkler gi se giymeyi seviyorum. Böyle sarı sivitinin üstüne böyle beyaz bir gömlek giyebilirsin.
Hayatımda gördüğüm en salakça kombin amına koyayım bu ya.
Altına giyeceğin siyah olabilir. Farklı renkler de olabilir. Bu senin tercihin.
Abi sen herhangi bir kombin yapmıyorsun ki, sen diyorsun ki istediğinizi giyin. Her videosu böyle adamın. Adamın her videosu böyle. İstediğinizi giyin diyor. Amına koyayım, çekmeyeceksin o zaman bu videoyu yani. Kombin arıyoruz ya. Biz diyoruz ki bize kombin yap. Diyor ki bir tane hoodie al diyor. E hoodie'yi giy tamam. Altına ne giyelim abi? Altına da istediğini giy. Siktir git.
Altıma pantolon mu eşofman mı giyeyim diye sorarsan ben eşofmanı tercih ederim.
Neden ama?
Yani sen istesen pantolon
Bak abi dızo kombini yapıyor. Eşofman kardeş, işi koyduktan sonra daha rahat kaçarsın kardeş la.
da giyebilirsin. Pek bir fark etmez altına ne giyeceğim.
Hani
Böyle bir şey giyebilirsin.
anasını siktin. İkisi apayrı farklı bir şey. Diğerinde hoodie üstüne gömlek giyip ucube gibi görünüyoruz. Bunda içimize tişört giyip üstümüze kot ceket atıyoruz. Yani
Üstüne mavi tişört. Onun üstüne de siyah bir kot ceket giyebilirsin. Arkadaşlar bu gösterdiğim birazcık
şu renk toz mavi mi bu, ne amına koyayım? Bu şey işte, bu cinsiyet belirleme partisi var ya, işte çocuğun cinsiyeti öğrenme partisi. Bu renk sadece orada kullanılır. Bebe mavisi. Bu maviyi bir tek orada görürsün. Bu maviyi üstüne giyemezsin lan.
Luna Park'ta.
Berkay ama şöyle çekmeni istiyorum. Kollarını böyle böyle yapacaksın. <laughs> Bak bak böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Üstün şey e, kaplan plaka artı dokuz parlayacak. Yeni yayın kombinim.
Ya Berkay bu nasıl bir test amına koyayım, dur. Nerede ki? Nerede oğlum? Yaptın mı bunu gerçekten ya?
Arkadaşlar merhaba. Manita'yla pizza yemeye gideceğim. Elit kombin gelir mi yazmışsınız. Ben üzerime böyle beyaz bir şey aldım. Siz isterseniz başka renklerde de alabilirsiniz. Böyle bir kıyafet aldım ben.
<laughs>
Bunun üstüne böyle bir şey
Aptal amına koyayım. <laughs> Salak herif.
Bunun üstüne böyle bir şey giyebilirsin kardeşim. Böyle bir şey
Bu Mesut Özil imzalı Arsenal forması mı? Bu Mesut Özil, bu Mesut Özil şey mi? Arsenal forması mı? Bazlı.
giyebilirsin kardeşim. Şöyle yakaları çıkarırsan daha iyi olur.
Çakmak nerede amına koyayım? <laughs> Birebir yapıyor. Oğlum sen psikopatsın ha.
Böyle.
Berkay sanatçı olmasa seri katil olurmuş.
Onun dışında altına siyah bir pantolon giyebilirsin. Beyaz da bir pantolon giyebilirsin.
Sarı da bir pantolon.
Ben açıkçası futbol şortunu tercih ediyorum. Altına beyaz çoraplarla. Üstüne ne alabileceğini göstereceğim ben. Üstüne de üstüne de böyle bir şey giyebilirsin.
Şaka maka yine iyi oldu.
Ben de bu vardı. Ben bunu giydim. Sen başka şekilde takılabilirsin yani. Altına da kundura tercih ediyorum. Bunun
Demek ki kardeşim videolarda, kombinlerde problem yok. O kombini taşıyabilecek delikanlılarda problem var. Delikanlıya her şey güzel olur hesabı. Da benim çakmağım nerede bak birazdan gerçekten.
böyle yakalarını açarsan kız daha çok sevecektir. Yani biraz daha bad boy duruyor. O şekilde yani.
Salaksın oğlum.